Yani şimdi mesela Abdullah'ı istemem. Niye? Bizim aileye uygun değil. Niye işi yok? Niye cezaevine girmiş? Niye yasaklı madde satmış? Ya bu çok ağır, e, e, iğrenç bir olay.
Ya tabii ki de efendim. Yani utanç verici bir şey ama
Ya ki başka şeyler de söyledi zaten.
E, bundan dolayı istememelerini çok iyi anlarım. Çok da haklılar. Ama senden para gelecek diye istememelerini anlayamadım. Sen şu an çalışıyor musun?
Yani şu anda şu anda çalışmıyorum.
hayır çalışmıyorum.
O da çalışmıyor. Siz nasıl geçiniyorsunuz?
Peçete satarak da.
Ne?
Peçete satıyoruz.
Peçete satarak.
E sen tekstille uğraşmıyor muydun biraz önce?
İşte uğraşıyordum efendim. Yani kendime peçete satarak da sermaye ediniyorum. Ama sermayemi de işte babası geliyor, evimizi dağıtıyor. Evin, evimizi dağıtırken o sıra o süre zarfında işte sermaye para, param gidiyor yani cebimde. Yani e, eğer bir muhabbeti falan dinlerseniz zaten bayağı bir açıklık getireceğiz zaten.
Hı hı.
Bunu da kendisinin anlatmasını istiyorum. Ben değil yani.
Siz anlatın.
Tamam.
Şimdi efendim ben normalde e, canlı yayıncılık yaparken güzel, evet oradan kazanıyordum kendime.
Oradan da güzel para kazanırsın. Hı hı.
Birikim yaptım cezaevinden de çıkarken. E, normalde astım hastalığına düştüm ben şu an. Astım hastasıyım. Kendime birikim yaptığımdan dolayı ve ayrı eve çıkmak istedim eşimle. Anneme babama da söyledim. Dedim ki ayrı eve çıkmak istiyorum dedim. Tabii siz de isterseniz. Bir de çocuğum da oluyor zaten. Hani annemin yüksek tansiyonu olduğundan dolayı e, daha rahat bir şekilde, eşimin de daha rahat bir şekilde istedim.
Hı hı.
E, Sefaköy'e taşındım. Sefaköy'e taşınırken e, işte bir ev sahibiyle aramızda ufak bir münakaşa falan geçti.
Kiradan dolayı problem çıktı.
Yani kiradan dolayı. Ondan sonra ben dayalı döşeli bir ev buldum. Yani ucuz hem daha şeyli.
Hı hı. Şu an nerede yaşıyorsun?
Şu an annemin babamın yanına Esenyurt'a taşındım.
Geri döndünüz kirayı ödemeyince.
Evet geri döndük. Aynen. Yok kirayı öde ödemeyince değil.
Ha yani neyse bu, bu problem
Yani ev sahibiyle
Her neyse.
olunca.
anlaşamadık.
Bir ay yaşadınız siz aileden ayrı değil mi?
Sefaköy'de de işte evet e, maalesef işte iş bulamadığımdan dolayı.
Yani on iki ayın on bir ayı senin annenlerde, bir ayı sadece ayrı bir evde yaşadınız.
Evet. Evet.
Bir ay yapabildiniz ayrı bir evde.
Evet.
Tekrar ailenin evine geri döndünüz.
Evet.
Kübra'cığım sen iki üniversite mezunuymuşsun.
Yok iki değil.
Kaç?
İki yıllık.
Ha iki yıllık.
İki yıllık çocuk gelişim mezunuyum.
Bir çocuk gelişimi iki?
Yok iki yok.
Sadece iki yıllık. Siz iki üniversite mezunu dediniz. O iki yıllıkmış. Ee, normalde senin elinde mesleğin de var.
Evet.
Ee, buraya niçin geldin Kübra?
Yani buraya resmi nikahımızın da kıyılmasını istiyoruz. Hani ailemizde de artık yani kavgadan, dövüşten kimseye bir fayda gelmez. Hani eşimi
Babanlarla kaç aydır görüşmüyorsun?
Yani Şubat'tan beri.
Bu Şubat'tan beri mi?
Evet.
Şubat iki bin yirmi beşten beri.
Evet.
Abdullah çok kibar konuşuyor ya. Arz ederim e, efendim.
Teşekkür ederim efendim. Saygılarımla.
Sicil kötü ama hitabet düzgün.
Evet.
Yani siz Hikmet Bey'i nasıl ikna edemediniz bu hitabet tarzınızla? Dövüş diyor bir de yani bu- bunun arkasında bir de böyle kavga var mı Hikmet Bey'le?
Efendim benim e, ha e, evet kavga çok şiddetli, şiddetli var maalesef. E, abisi bıçak çekiyor. Yani çeyizini almaya gidiyoruz onlara.
Ha.
E, maalesef e, işte yok anneni, babanı, ablanı, kardeşini hep küfürlerle. Ya artık yeter, küfür etme.
Yani altı aylık
Baba şu an telefon hattında.
Yani evet bağırıp çağırıp eşimle hamile diyorum, yapma diyorum, etmiyor dedikçe
var.
Ama şimdi sen çeyizi hamile olduktan sonra almaya gidersen kavga çıkar.
anlamıyor. A, şimdi ama şimdi şimdi şöyle şu muhabbete gelin.
Çeyiz normalde düğün zamanı evden çıkar.
Çeyizi
Oraya gelme. Baban telefon hattında Kübra.
tamam.
Abdullah Bey buyurun.
Benim e, ne demem canım buyur lütfen.
Tamam, alo.
Efendim dinliyorum.
Yani Mayıs'ın on üçünde de mahkememiz olduğunu söylersin yani.
Evet, Mayıs'ın on üçünde mahkememiz vardı hani.
Doğum günümde de mahkeme ama.
Bir merhaba der misin babamla?
Ha, merhaba.
Merhaba. Dinliyorum kızım, söyle.
Yani biz resmi nikahımızı zaten yapacağız. Hani bunu s- biz defalarca kez söyledik. Hani siz istediniz ki her zaman çabucak olsun, hızlıca olsun.
Şimdi resmi nikahınıza devlet izin vermiyor. Çünkü karşındaki insan, anlatabiliyor muyum? Ee, bir sürü maruzatlar olduğu için e, devlet izin vermiyor.
Bana insan dedi ilk defa. Vay be.
Ne? Devlet
Devlet resmi nikah yapılmasına izin vermiyor.
izin vermiyor.
Karşıdaki, evet, karşıdaki insanın psikolojik problemleri var.
Hı hı.
Ee, ben gittim doktorla e, bizzat görüştüm. Bana dediler kızı ancak dedi kızın hakkında bilgi verebilirim.
Hı hı.
Kızın dedi nikah yapmak için müsaittir dedi. Yalnız erkek tarafı müsait değil. Ee, o dedi e, nikah kıyma ehliyeti veremem dedi ona.
Yani Abdullah'ın nikah kıyılma ehliyeti yok.
Sebebini de söyleyemem dedi.
Evliliğe engel bir durumu var.
Yok.
Yalan söylüyor.
Hayatım o yalan söylüyor da de, devlette evraklarda yalan mı söylüyor?
Yani o zaman bakabiliriz efendim.
Hikmet amcacığım, e,
Tamam, devlet şeyine bakabiliriz.
Buyur Esra Hanım.
bu ilişkiye, bu ilişkiye rıza göstermemenizin sebebi Abdullah'la ilgili gerçekleri öğrendiğiniz için mi?
<clears throat> Şimdi e, ben tabii bakın siz demin çok güzel izah ettiniz. Niye nikah e, engel, bir sürü engel saydınız.
Hı hı.
E, artı kızım çok istedi. Anlatabiliyor muyum? Yani yapacağım benim hiçbir şey kalmadı. Dedim ki gidin e, sağlık ocaklarınıza raporlarınızı alın.
Hı hı. Hı hı.
Ama Bakırköy ehliyet hiçbir şekilde vermedi.
Engel senden dolayı.
Evet, erkek tarafından dolayı.
Şöyle mağdur durumumuzu şöyle aktarabilirim.
Erkek tarafı. Size karşı saygısızlığı, çirkin bir tavrı oldu mu Abdullah Bey'in?
Oldu, evet. Onlar zaten mahkeme sürecinde e, devam ediyor. Artı ben bir şey daha söylemek istiyorum müsaade ederseniz.
Tabii ki buyurun.
O ev tutma olayı da şöyle oldu efendim. Bunun kendi annesi e, ev dayadı, döşedi, anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Günlerden cumartesi eve taşındılar.
Hı hı.
Pazar günü bütün o küçük çekmecedeki mahalledekiler imza topladı.
Hı hı.
Buradan evden çıkarılsınlar diye.
Niye?
Bilmiyorum, orada e, karakola bir şeyler yansıdı, ne olduğunu bilmiyorum. İmza topladılar. Devamında e, annesinin o verdiği kaporayı al, aldılar yirmi beş bin lira. Eşyaları sponsora sattılar. Anlatabiliyor muyum? O şey dağıldı öyle. Yani bunlara fırsat tanındı.
Kübra'cığım, mahalleli sizin niye taşındığınız yerden gitmenizi istedi?
Yani,
Gece saat üçte e, normalde cuma günü doğalgazı açacaklarını söylediler. Ama açmadılar doğalgazı.
Hı hı.
Bana dediler ki saat kaç olursa olsun üçte, ikide, birde fark etmiyor. Saat kaç olursa olsun gelin dedi, ben size soba vereceğim.
Hı hı.
Cuma günü gelin. Biz de cuma günü gitmeyecektik. Pazartesi gidecektik. Ve o günü ailemle aramda ufak bir e, tartışma geçti.
Hı hı.
Kendi annemle babamla. Ben de dedim ki Kübra dedim eşyalarımızı hazırlayalım, hazırlayalım dedim gidelim.
Hı hı.
Cuma günü gittik. Gece saat e, iki buçuk üç tarzında e, Sefaköy'e.
Nereye gittiniz? Hı hı.
Gittiğimizde zile bastık. İşte dedim ki eve geldik. Saat üç. Bu süre zarfında sobayı istedik.
Gece üçte.
Evet ama ama soğuk ev sahibinden istedik.
Oğlum uygun mu gece üçte?
Ev sahibi zaten söyledi. Dedi ki abla saat kaç olursa olsun gel
yani dedi saat kaç olursa olsun.
Ama uygun olmaz yani.
benim kapıma.
Gidersin annende kalırsın, bir gece sonra gidersin.
Olabilir. Olabilir. Her neyse eşim üşüdüğünden dolayı.
Bu gece de gidelim annemde kalalım, sen üşüme. Sabah da sobamızı alıp sobamızla evimize gireriz demek bir mantık.
Mantık ama işte o öyle pozisyonda olmadı maalesef Esra Hanım.
Hı hı.
Ben de bu süre zarfında yani yok biraz tartıştık.
Kıyamet mi koptu?
Ben biraz gururlu, onurlu bir insanım.
Hı, ne yaptın onurunla?
Bu süre zarfında ya eşimi aldım çıktım gittim ya minnet eylemem kimseye.
Mahalleli sizi ondan göndermiş mi?
Mahalleli işte gece saat üçte e, aynen huzuru bozma falan.
Huzuru bozduğunuz, herkesi uyandırdığınız.
Aynen ev sahibi çok pirpirikti. Cumartesi pazar kapıyı niye açmadınız diyor. E, evde değilim ki nasıl açacağım ben kapıyı?
Peki Başkan e, Hikmet Bey,
Esra Hanım, bu
Ve
kızınızın bu ilişkide
arada
e, Esra Hanım bir şey
mağdur olacağını
Esra Hanım,
söyleyebilir miyim?
düşünüyor musunuz?
Şöyle arz edeyim lütfen.
Pek arz etmeden bekleyin.
şimdi Esra Hanım, e,
Hayır, e, şunu söylemek istiyorum lütfen bir dakika.
Kızınız bu ilişkide mağdur olur mu?
Ama namusun ve şerefin üstüne yemin ederek de konuşabilir misin babacığım? Lütfen bak hala baba diyorum sana saygımdan.
Esra Hanım, e, bakın e, ben sizden görüş, bu bu kelimelerle beni bastırmıyoruz Esra Hanım.
Bana ne yaptığını, bana na, bana neler yaptığını, beni nasıl bir pozisyona soktuğunu namusun ve şerefin üstüne yemin ederek de anlatır mısın Esra Hanım'a?
Ben sizden görüşmek istiyorum.
Bir dakika.
Es,
Sadece senden bir kere doğruluk olmanı istiyorum. Sen bir kere doğru ol.
Esra Hanım, ben sizden görüşmek istiyorum. Siz sorun, ben cevap vereyim.
Tabii bekleyin lütfen.
Bana bir kere insan dediğini hatırlıyorum. Ve burada, şurada insan normal.
Abdullah Bey.
İlişkiden zarar göreceğini düşünüyor musunuz?
Evet, çünkü bu şahısın şiddet eğilimi var.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Aynı zamanda o e, münakasada benim parmağım kırıldı.
Yanıma nasıl geldin?
Parmağım kırıldı. Öfke kontrolü yok.
Yanıma nasıl geldin?
Öfke kontrolü.
Bununla ilgili raporları da var.
Efendim kamera kayıtlarını izler misiniz Esra Hanım? Kam- elini kim kırmış? Parmağını böyle yaparak da parmağını kırıyor.
Öfke kontrolü yok.
Bu adamın
Şiddet eğilimi var.
Evet, bunu doktora zaten gö gö doktora gönderirse bunlar hepsi çıkar ortaya.
yani tamam o doktora göndersin Esra Hanım. Ben de size şöyle arz ediyorum. Diyorum ki Sefaköy'de o tarihten yana itibaren kamera
Ab- Hikmet Bey.
kim kırıyor parmağını? Bakın sadece.
Parmağımı ben çıkışta kızıma dedim ki kızım gel dedim senden görüşeceğim. Bu şahıs şey yaptı, engelledi.
Anne yok fenalaştı diye bana yalan söylüyor. Böyle kolumdan tutup beni eşimden ayırmaya çalışıyor.
Peki taksideki eşyaları ne yaptı?
Attı. Ben size şöyle söyleyeyim.
Peki özel eşyalarını bir dakika. Özel eşyalarını nerede topladım ben senin?
Karakollarda.
Ya, Esra Hanım, bakın Esra Hanım, ben sizden
Namusluyuz, insanıyız diyor ya. Peki namusluyuz bizim ört Esra Hanım.
Tabii Hikmet Bey, Hikmet Bey
görüşebilirsem yani biraz bir şeyler ortaya çıkacağız yani.
Ama hayat anne babadan yana.
şunu öğrenmek istiyorum.
Anne baba her zaman haklı. Biz insanlara bir şey anlatamayız canım. Ben sana bunu arz ettim.
Haksız olsalar da haklı.
Sen dedin çıkalım dedin ama çıkalım ama anne baba her zaman haklı. Biz haksız olsak da onlar haksız olsa da haklılar. Haklı olsalar da haklılar. Kamera kayıtları sunuyorum yine reddine. Ne diyeyim?
Ki babam zaten bizzat beni kendi elleriyle teslim etti.
<laughs> Yani. <laughs>
Aha, aha, aha.
Hmm.
Oturduğunuzda buraya geldiğim için çok mutluyum diyordunuz.
Evet. Çok mutluyum.
Döndünüz hemen.
Ama efendim beni konuşturmuyorsunuz. Çok özür dilerim. Baba çok e, diyorum size durumu izah ediyorum. Yani namusunuz ve şerefinizin adına bir kere doğru konuşun diyorum. Sabahtan beri yalan konuşuyor.
Ama ben ona sizin kavgalarınızı sormuyorum.
Yani ben hiç saygımı bozmadım ona.
Bir yılda bu kavgaların defalarcasına şahit oldum ben. Benim için önemli olan bazı kilit sorular var. O sorulardaki cevaplar çok önemli.
Evet.
Hikmet Bey, kızınız e, hem sosyal hizmetler e, bölümünden mezun olmuş hem
Olayı
Doğru.
de çocuk gelişimi okumuş, doğru mu?
bitirmedim işte, dondurmuştum.
Özel üniversitede de okudum onu, evet. Öyle kendi özel.
Evet, bir açık öğretimde sosyal hizmetler, bir de çocuk gelişimi.
Ya işte olayı bitiremedim, dondurdum.
Ha tamam, bitirmediğin için bitirmedim diyorsun.
Yani
İkisi de
Doğru, doğru.
bitirmedim.
kıymetli bölümler. Peki Kübra içinde bulmuş olduğu, bulunmuş olduğu durumu sizce niye analiz edemiyor? Çünkü sosyal hizmetlerde, çocuk gelişimi de, onların ilk yılki dersleri de e, aslında bulunduğu noktayı analiz, analiz edebilecek bilgiler veriyor.
Evet.
Kübra bulunduğu, ya içinde bulunduğu durumu niye analiz edemiyor?
Kızım sağlıklı karar veremiyor efendim. Çünkü bir psikoloji tedavi gördü.
Evet.
Ben e, onu hep bunu her şeyini ben özel yaptırdım.
Evet, ilaçları da zorla kullandırdın, aynen.
E, Bakırköy'de bir hastane, artık ben isim vermiyorum reklam olması açısından.
Vermeyin. Hı hı.
E, bana dedi ki gönül ilişkilerinde dedi kızının seçici olamıyor. Hemen kapılıyor.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? E, bu süreçte e, bir ilaçlar kullandı. İlaçları azalttı azalttı. En sonunda ilacı bıraktırdı doktor ona. İki ay sonra tekrar gel dedi.
Hı hı.
Tekrar gittim. Tekrardan ilaçların dozunu yükseltti.
Esra Hanım beş sene bir insan ilaç kullanabilir mi?
Anlatabiliyor muyum?
Hı?
beş sene bir insan ilaç kullanabilir mi devamlı?
Valla on yılda kullanır, yirmi yılda kullanır.
Annesi diyor ki peki o zaman şöyle yapalım.
İlaç tedavinin bir parçası.
Ee, Hikmet Bey'le o zaman e, Kübra Hanım'a burada hem kendisiyle beraber bir o soru sorsun bir de ben soru sorayım, olur mu?
Kime soracaksın?
Ee, Esra Hanım, Esra Hanım.
İşte Kübra Hanım'a, eşime.
Ne soracaksın? Bir dakika Hikmet Bey.
Hayır, bir o soru sorsun ben soru sorayım.
Ne soracaksın? Sor bakayım.
Beş senedir ilaç kullanıyor ya, neden kullanıyorsun? Tamam, her insan bir kere değil bin kere ayrılabilir.
Doktorlar niye var?
Yani evlenebilir, ayrılabilirler. İnsanı sonuçta.
Abdullah Bey, doktorlar niye varlar?
Ama doktorlar tamam sağlıklı, hani bizim sağlığımızı korumak için ve sağlığımızı düşün, düşünmek için varlar. Hepsinden Allah razı olsun bu arada. Hepsine sonsuz saygılarımı, minnettarlığımı sunuyorum.
Ee, Esra Hanım ben bir şey daha söyleyebilir miyim?
Ama şimdi efendim bir insan da kendini tanıyabiliyor ve kendini ifade etmesini biliyor değil mi? Ben kendimi çok güzel ifade edebiliyorum ve kendimin e, misal nerede ağrım varsa söyleyebiliyorum. Ben bir doktora gittiğim zaman ya pardon Esra Hanım benim işte kolum ağrıyor, benim belki kulağım ağrıyor, pardon gözüm ağrıyor benim dediğim zaman siz benim herhangi bir ağrımayan yerime mi bakarsınız yoksa ağrıyan bir yerime mi bakarsınız?
Ama ruh ağrısı öyle bir ağrı değil. Ruh hastalıkları öyle bir durum değil. Genelde içindekiler durumun farkında bile olmuyorlar. Bu da kalıtsal da olabiliyor.
Ama tamam şöyle şimdi
Mesela Kübra Hanım'dan o e, psikiyatrik rahatsızlık belki de anne karnından çocuğuna da geçebilir.
ama şimdi şöyle bir şey var. Bir kalkıp tabii ki de
Belki de bazı insanların e, işte doğurmasıyla ilgili incelemeler yapılabilir.
tabii ki de ama iyiyim diyor.
E,
İyiyim dedikten sonra annesi bab- baban ne derse o diyor.
hayatım sen de iyiyim diyorsun, evlenebilirim diyorsun ama bu evliliğe engel olan Kübra değil sizin durumunuz.
Ama
Değil mi?
bir benim e, sicil kaydımı veyahut da adli tıp şeyimi, her şeyimi ben bunu yok.
Sadece sicil değil Abdullah, sadece sicil değil o.
Ama kendisi öyle bir şey yok yani evliliğime nasıl karşı çıkılıyor onu anlamadım.
Hikmet Bey, e, Abdullah Bey'in onlar karşı çıkmıyorlar. Senin evliliğine yasalarda diyor ki Abdullah içöz müydü?
Hayır öyle bir şey yok onlar demiyorum. Evet.
İçöz evlenemez diyor kardeşim. Nokta. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.